Bu içerik Poly katkılarıyla hazırlanmıştır. Poly yapay zeka aracı sayesinde istediğiniz P B R dokusunu İngilizce olarak tarif edip saniyeler içerisinde ücretsiz P B R dokuları oluşturabilirsiniz. Örneğin burada Poly'den Selçuklu Devleti'ne ait bir kale duvarını canlandırmasını istiyorum. Benim için bütün P B R dokularıyla birlikte oluşturuyor. İncelemeniz için açıklama kısmına linkini bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu dersimizle birlikte P B R dokularla alakalı çok önemli birkaç özellikten bahsediyor olacağım. Node Wrangler eklentisini kullanarak bu sefer P B R doku oluşturacağız. Yine internetten indirdiğimiz hazır P B R texture'ları üzerinde bu sefer şuradaki kurulumu shading sekmesine gelelim. Şuraya biz kurulumumuzu yapıyorduk ya. Buradaki kurulumu bu sefer tek tuşla yapacağız. Bunun nasıl yapıldığını dersin ilerleyen bölümlerinde gösteriyor olacağım. Bununla birlikte Blender'ın bize hazır olarak sunmuş olduğu materyal kütüphanelerinden bahsedeceğim. Diyelim ki bir proje üzerinde bir pencere modellediniz. Bu pencerenin işte camı olacak. Orada kullanacağınız cam materyalini sıfırdan yapmak yerine Blender size hazır olarak cam materyalleri sunuyor. Buna benzer bir sürü materyal de sunuyor. Bunları da göstereceğim. Şimdi buradaki küp objemi kaldıracağım. Bir tane plane eklemek istiyorum sahneme. Şöyle bir plane ekledim. Bu plane'in üzerine yeni bir P B R materyal ekleyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki materyal kısmına geldim. New diyerek yeni bir doku oluşturdum. Şurayı büyütüyorum. Şimdi şuradaki kısma yaklaşıyorum. Hatta şurayı direkt büyütebiliriz. Node Wrangler eklentisinden bahsetmiştik. Hatırlarsanız yine şuraya gelelim. Add-ons kısmından Node Wrangler'ı şöyle bir kısa hatırlatmış olayım. Bu eklentiyi aktif edeceğiz arkadaşlar. Daha sonra değişiklikleri kaydedip kapatabilirsiniz. Şimdi şuradaki shader'ın üzerine tıklıyorum. Bakın bunun etrafı beyaz çerçeveyle çevrildi. Ctrl Shift ve T'ye birlikte basarsanız sizi bu şekilde bir dosya görünümü karşılayacak arkadaşlar. Şimdi burada yine önceki derslerden aşina olduğunuz texture dokularını görüyorsunuz. Bunların hepsini şu şekilde seçtim. Şimdi bunların hepsi seçiliyken sağ alttaki seçeneğe tıkladığımız andan itibaren bütün bunları olması gerektiği yerlere bağlayacak arkadaşlar. Önceki derslerde uğraşmış olduğumuz, tek tek elle eklediğimiz texture dokularını burada tek tuşla eklemiş olacağız. Bakın şu şekilde tıklıyorum. Burada gayet güzel bir şekilde texture'larımızı eklemiş oldu. Bakın sırasıyla. Hepsini de çerçeve içerisine almış mesela. Mapping'i ayrı bir şekilde. Texture'ları ayrı bir yere almış. Base color, roughness, normal map. Sırasıyla bizim önceki derslerde yapmış olduğumuz sıralamayı gayet güzel bir şekilde yapmış burada. En alt kısma yine şöyle inersem. Bakın alfayı da eklemiş. Displacement'ı da eklemiş. Tek tuşla otomatik olarak bunu oluşturmuş olduk. Bu bizim işimizi oldukça hızlandıracak arkadaşlar. Yani bu işi öğrendikten sonra her P B R doku eklediğinizde oturup da bunu elle eklemek zaman kaybı bir yerden sonra. Bu yüzden Node Wrangler gibi faydalı eklentileri olabildiğince kullanacağız. Şimdi peki bu eklenti bunu nasıl yapıyor? Onun da bir kısaca mantığına değinmek istiyorum çünkü kendiniz de buradan istediğiniz ayarları değiştirebilirsiniz. Preferences kısmına geliyorum. Şuradaki eklentiler sekmesine tıkladığımda bakın Node Wrangler'ı aratmıştık bu şekilde. Şurada Edit Text for Auto Texture diye bir seçeneğim var arkadaşlar. Burada kelime bazlı bir ayar yapıyor kendisi. Mesela texture dosyasının içinde base ya da color geçiyorsa diyor ki bu base color'dır, bunu o şekilde atayım diyor. Bunun üzerine tıklayıp baktığımızda bakın şurada anahtar kelimeleri net bir şekilde görebiliyoruz. Neler var mesela burada? Bakın base color diffuse olarak da geçebiliyor. Yani base color yerine diffuse kullanıldığından bahsetmiştik. Ya da işte bazı dosyalarda col olarak yazıyorlar. Color olarak yazıyorlar. Metali mesela her web sitesi aynı yazmayabiliyor. Bazı P B R siteleri şu şekilde metalik şeklinde yazıyor. Bazıları M T L yazıyor. Bunların hepsini alternatif olarak eklemişler. Roughness için de aynı şekilde. Bakın hepsi burada var. Yani buradan alternatif isimlerini de öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. İnternetten P B R dokusu indirirken karşılaşabileceğiniz olası isimlendirmeler burada yazıyor.
Bunları not alabilirsiniz ya da bir ekran görüntüsü alıp sonrasında bakabilirsiniz. Kendiniz mesela başka bir dosya gördünüz. Şuradan üzerine tıklayıp anahtar kelimeyi ekleyebilirsiniz. Yani tamamen atıyorum. Mesela bir P B R sitesinde şöyle bir kısaltma gördünüz. Bunu bu şekilde ekleyip kaydedebiliyorsunuz. Artık şu kısaltmayı da gördüğünde Specular kısmına ekleyecektir. Şimdi burayla bir işimiz kalmadı artık. Bu kısmı kapatıyorum. Bakalım P B R dokumuz plane üzerine nasıl gelmiş. Şuradan çıkıyorum. Bakın P B R dokumuzu bu şekilde otomatik olarak kurmuş olduk arkadaşlar. Bir klavye dokusu üzerinde gayet gerçekçi bir şekilde çalışabiliriz şu anda. Alfa kanalı olduğu için şu kısımlar siyah görünüyor. Bunu render motoruna geçtiğimizde, yani render görünümüne geçtiğimizde, tabii şu anda da Eevee'de olduğumuz için bu şekilde görünüyor. Eevee'de ufak bir ayarımız vardı hatırlarsanız. Şu an sahnenin üzerinde herhangi bir ışık vesaire olmadığı için böyle görünüyor. Yani burada anlatmak istediğim, bunu çok kolay bir şekilde tek tuşla oluşturabiliyoruz. Bu dediğim gibi benim internetten hazır olarak indirdiğim bir klavye dosyası. Buna şimdi birkaç ek özellik yapmamız gerekiyor tabii ki. Şöyle bir buradan çıkalım. Şu kısma dikkat ederseniz Ambient Occlusion tam olarak bağlanmamış arkadaşlar. Yani buradaki setup'ta ufak bir eksik var. Şöyle bir şey yapacağız bunun için. Shift ve A'ya basıyorum. Mix R G B kullanıyorduk burada hatırlarsanız. Şu şekilde bunu ekliyorum. Base Color'ın üzerine ekledim. Bakın birinci renge burada base color'ımız gelmiş oldu. Renkte bir bozulma mevcut. İkinci renge de şöyle Ambient Occlusion'ımı ekliyorum. Şu şekilde bağladım. Bunu bağladıktan sonra hala dokumuzda bir yine farklılık mevcut. Biz bunu istemiyoruz. Bunun algoritması şu anda yanlış olduğu için bu şekilde görünüyor. Biz burada mix yerine daha çok multiply kullanacağız arkadaşlar. Yani burada gölge ile base color'ın karışması için en uygun algoritma multiply. O yüzden bu şekilde seçiyorum. Bakın bunu seçtikten sonra artık gölgemizin oranını artırıp azaltabiliriz. Şuradaki fact değerine basılı tutup sağa doğru gölge oranını artırıp azaltabiliyorum bakın. Biraz şöyle artırıp bırakalım. Şimdi burada bir de displacement node'umuz var hatırlarsanız. Onun için de şöyle bir şey yapacağım. Displacement'ımız burada güzel bir şekilde eklenmiş ama herhangi bir efektini göremiyoruz. Yani bunun üzerinde tek bir yüzey olduğu için bunu şu an göremiyoruz arkadaşlar. Burada şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle şuna bir Subdivision Surface Modifier eklememiz gerekiyor hatırlarsanız. Şu şekilde Subdivision Surface'ımı ekliyorum. Yapımızın bozulmasını umursamadan şöyle Simple kısmına geldim. Subdivision seviyesinde şöyle yedi gibi bir değer yapabiliriz ya da sekiz yapabiliriz. Burayı artırırken dikkatli olmanıza fayda var arkadaşlar. Hani ben burada göstermek amacıyla birazcık yükseltmem gerekecek. Şöyle sekiz yapacağım burayı. Optimal Display'i kapatıp şöyle bir bakalım. Yani yeterli olacağını düşünüyorum bu kadar yüzey sayısının. Şimdi tekrar açalım şu kısmı. Materyal görünümüne geldim. Burada bir de Displace Modifier ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl bir değişiklik olacak. Şuradan Displace'imi seçiyorum. Ekledim bunu. Bakın Displace'i seçtikten sonra birazcık mid level'ı arttı bunun, tabii yukarı çıktı. Şuradaki New seçeneğine tıklayarak yeni bir tane texture ekleyeceğiz. Buradaki Displacement dokumuzu ekleyeceğiz arkadaşlar. Tıkladım buna. Texture sıfır sıfır bir adında bir texture'ımız varmış. Bunun özelliklerine de şuradan ya da şuradaki kısımdan gelebiliyorduk. Bakın tıkladım. Şimdi şuradaki imaj kısmının altından Open diyerek görselimizi ekleyeceğiz. Tıklıyorum buraya. Bakın yine şuradaki klasör içerisinden hangisini ekleyeceğim? Height map'imi buraya getireceğim arkadaşlar. Open Image diyerek bunu açıyorum.
Bakın bunu yaptığımız andan itibaren klavyemiz hazır. Yani şurada ufak tefek bozulmalar mevcut. Bunları yok edebiliriz aslında uğraşırsak. Ama bu kadar kısa sürede böyle bir dokuyu kolaylıkla oluşturmuş olduk arkadaşlar. Özellikle şöyle uzaktan render aldığımızda gayet gerçekçi bir klavye yapısı görebiliriz. Dediğim gibi sadece şuradaki kısımlarda biraz bozulmalar mevcut. Onu da yine şuradaki bazı yüzeyleri silerek vesaire halledebiliriz. Çok büyük bir problem değil. Şöyle bir baktığımızda bakın. Şu anda materyal görünümünde olmama rağmen bakın render moda daha geçmedim. Bu haliyle bile gayet gerçekçi bir klavye modeli karşımıza çıkıyor. İşte P B R materyalleri biz bu alanlarda kullanıyoruz. Yani şöyle bir şey modellemeye çalışsak oldukça büyük vakit kaybedeceğiz arkadaşlar. Ama bir tane map üzerinde yani doğrudan buraya çıkıntı vermiş oldu. Bakın katı modda da bakabiliriz. Yüzey modunu şöyle bir wireframe alalım. Modifier kısmından şuradaki Optimal Display'i kapatalım arkadaşlar. Bakın şu şekilde görünüyor. Yani burada belli kısımlara yükseklik vererek yapımızı oluşturmuş olduk. Tekrar burada materyal görünümüne gelip size şöyle bir özellikten bahsetmek istiyorum. Biz burada mesela node'ların üzerine gelip mesela roughness'a tıkladım. Fare imleci şuradayken M kısa yolunu kullanarak düğümü gizlediğimde, yani sessize aldığımda üzerindeki roughness'ın etkisini tamamen kaldırmış oluyoruz arkadaşlar. Tekrardan şöyle M'ye bastığımda bunu açıyorum, kapatabiliyorum şöyle. Mesela base color'ı komple kaldırıp diğer map'lerin etkisini görmek isteyebilirsiniz. Şu şekilde M'ye bastığım andan itibaren burada base color'ımızın, yani rengi ifade eden dokumuzu sessize almış oluyoruz. Sadece burada normal, roughness vesaire gibi diğer map'ler duruyor bakın. Normal etkilerini şu şekilde görebilirsiniz. Üzerindeki yapıları böyle direkt kabartmalı gibi gösteren yapı normal map zaten. Mesela şöyle bir F harfine yaklaşalım. Normal map üzerine geliyorum. Şu şekilde. Tıkladıktan sonra M'ye basarak sessize alıyorum. Bakın normal map'in etkisi kaybolmuş oldu. Tekrar şöyle M'ye basıp açtığımda bu etkiyi görebiliyorum. Yalnız burada şöyle bir sorunumuz var. Şimdi bu map'imizin üzerinde bildiğiniz gibi şuradaki harfler ve bazı kısımlar normal map ile oluşturuldu. Ama burada biz hangi map'imizi kullandık? Şimdi bir bakalım. Hatırlarsanız iki farklı normal map'ten bahsetmiştik arkadaşlar. Bizim şu an kullandığımız normal map'imiz şu. Yani yeşil kanallar aşağıda görünüyor. Bunu da DirectX olarak eklemiş. Yani Blender OpenGL destekliyor demiştik hatırlarsanız. Şu anda DirectX kullanıyoruz. Bu bizim için yanlış bir yaklaşım. Bizim burada OpenGL normal map'i kullanmamız gerekiyordu. Şimdi aralarındaki fark ne peki? Bakın şöyle yaklaştığımda buradaki harfler tümsek şekilde görünüyor arkadaşlar. OpenGL'i açtığımda şuradan hemen OpenGL'imi açıyorum. OpenGL iki K'yı seçtim. Bakın bunu seçtiğim andan itibaren yeşil kanallar yukarı çıktı. Buradaki harfler birazcık daha sanki derinlikle ifade ediliyor gibi. Burası yine önemli bir detay dediğim gibi. Obje üzerine ekleyeceğiniz normal dokusuyla tümsek gibi böyle çıkıntılı bir görünüm mü vermek istiyorsunuz? Yoksa içeri doğru göçük bir görüntü mü vermek istiyorsunuz? Bunu belirliyorsunuz. Burada biz OpenGL kullanmamız gerekiyordu. Bunu kullanmadık. Diyelim ki elimizde de sadece DirectX var. Tekrar şuradan DirectX'imi açıyorum. Elimde sadece şu map var. Peki ben bunu nasıl OpenGL'e çevireceğim? Hemen onu da halledelim. Şuradan Ctrl Space ile tekrar çıktım. Şuradaki kısma geliyorum arkadaşlar. Burada daha rahat çalışmak adına şunları seçip Shift'e basılı tutarak şu şekilde belli node'ları seçiyorum. Node kısmından Make Group diyerek bunları ayrı bir grubun içine alacağım. Şöyle daha rahat çalışmak adına şimdilik bu şekilde yapacağız. Şimdi burada R G B Curve diye bir düğüm ekleyeceğiz. R G B Curves şeklinde şu şekilde aratıyorum. Şuradaki node'umu ekliyorum.
Bakın bu eklediğimiz node kırmızı, yeşil ve mavi renkleri ifade ediyor arkadaşlar. Yani tüm aslında tüm renkleri ifade ediyor. Bu düğüm üzerinden biz mesela yeşil, kırmızı, işte mavi renk kanallarının yerini değiştirebiliyoruz. Bunu şu şekilde normal map'in öncesine sol tıklayıp buraya ekledim. Şimdi bunu ekledikten sonra yetmiş dokuzuncu derste bahsettiğim gibi bizim normal map üzerinde kırmızı ve mavi kanallarda herhangi bir değişikliğimiz yok. Asıl değişiklik yeşil renk üzerinde, yani şuradaki green üzerinde. Green'e tıklıyorum. Burada renklerimiz tam ters dönüyor. Yani yeşil renk birinde yukarıdaydı, birinde aşağıda görünüyordu. Bu da bizim objemizin işte dışarıdan bakıldığında tümsekli bir yapıya mı sahip olmasını yoksa çukur bir yapıya mı sahip olması gerektiğini gösteriyordu. Şimdi en üstteki noktaya basılı tutarak şöyle sola doğru taşıyorum bunu. En sola taşıdım arkadaşlar. Sol alttaki kısma da basılı tutup bunu da en sağa alacağım. Şuradaki noktayı seçiyorum. Şu şekilde en sağa taşıdığımda bu görünüm değişmiş oldu arkadaşlar. Ufak bir detay olduğu için şu an burada görünmüyor olabilir. Ama şu anda DirectX'i OpenGL'e çevirmiş olduk arkadaşlar. Olması gereken görüntü şu anda bu. Peki bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bizim bump map'imiz vardı hatırlarsanız. Şimdi şu kısmı bir büyütelim. Bump map ekleyeceğiz buna. Şuradan Shift ve A ile bump şeklinde aratıyorum. Bunu şöyle bir bırakacağım önce. Şimdi bump map'in üzerine gelirsek bakın burada iki tane soket var. Yani demek ki bu hani şuradaki normal kısmının yanına bağlanıyor diye mantıken düşünebilirsiniz. G'ye basıp şu şekilde bunu alıp buraya koydum arkadaşlar. Peki bump map neyi ifade ediyordu? Hatırlarsanız ben bunun displacement'a benzediğini söylemiştim yetmiş dokuzuncu derste. Yani displacement objenin üzerinde gerçekten bir derinlik oluşturuyordu. Bump map ise derinlik oluşturmadan bunu sahte bir şekilde gösteriyordu. Yani biz burada şöyle bir uyanıklık yaparak bump map'i de kullanabiliriz arkadaşlar. Nasıl bir şey yapacağız? Displacement imajını buraya eklemem gerekiyor. Shift ve A ile image texture üzerinden şöyle bir görsel ekleyeceğim. Bunu buraya yerleştireyim. Şimdi şuradaki kısımdan direkt bizim height map'imizi yani displacement map'imizi ekleyeceğiz. Tıkladım buna. Bu yine non-color olarak burada duruyor. Şimdi G'ye basıp şöyle bir organize edelim burayı. Şuradaki renk kısmını da height'a yani yüksekliğe bağlayacağız. Adı üstünde height olduğu için şu şekilde bağlıyorum. Birazcık şuradaki gücü azaltabilirim. Fazla oldu buradaki güç. Şöyle birazcık çok az bir bump map vererek gerçekçiliği bir tık daha artırabiliriz. Yani şöyle de bir uyarı yapayım burada. Ben bu işlemlerin tamamını materyal görünümünde gösterdiğim için birebir gerçekçi olmayacaktır arkadaşlar. Normalde şöyle Cycles görünümüne bakarak ya da Eevee ya da Cycles olabilir. Render motoruyla da daha gerçekçi bir görüntü, yani P B R dokunun nasıl gerçekçi göründüğünü görebilirsiniz. Render görünümünde de şöyle bir bakarsak objemizin genel olarak gayet gerçekçi durduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi şuradaki bozulmaları da kendimiz istersek yok edebiliriz. Yani bu tüm değişiklikleri uyguladıktan sonra şuradaki bozuklukları silebiliriz. Doğrudan bir işlem yapmamız mümkün oraya da. Ama çok kısa sürede böyle gerçekçi bir klavye yapısını oluşturmuş olduk. Kendimiz hiç modellemekle uğraşmadık gördüğünüz gibi. Doğrudan şuralara yükseklik verdik ve gölgelerle bunu oluşturmuş olduk. Şimdi son olarak bir eklentiden bahsedeyim size. Onu da öğrendikten sonra dersimizi sonlandıralım. Şimdi sahnemde bir tane ışığım kalmış. Bunu gizliyorum. Şöyle Shift ve A ile bir tane küp oluşturdum. Bu küpün şuradaki yüzeyini içeri doğru taşıyacağım arkadaşlar. Şuradaki yüzeyi de şöyle Y ekseninde birazcık getireceğim. Bu böyle pencere gibi bir şey olsun istiyorum. Şuradaki yüzeyleri tutup inset edeceğim. I'ya basıp şöyle içeri doğru inset ettim. Sağ tıkladım. Bridge Faces diyerek bunları birleştirdim. Son olarak şöyle bir şey yapacağım. Kontrol R ile şuraya loop atıyorum. Bu loop'u da F'ye basarak dolduruyorum. Böylelikle pencere benzeri bir yapı oluşturmuş olduk. Yani şu dış kısım pimapen, içerisi de cam gibi bir şey olacak arkadaşlar. Bizim eklentiler sekmesine geliyorum. Preferences, Şuradaki kısımdan Blender'ın bize hazır olarak sunmuş olduğu materyal kütüphanesini aratacağız. Şu şekilde bakın, Material Library olarak geldi arkadaşlar. Eklentimizi aktif edeceğiz. Tıkladım buna. Bunu aktif ettikten sonra kapatıyorum. Tabii şurayı kaydedeceğiz yine. Şimdi bir tane materyal oluşturmadan önce şuradan görünümü değiştiriyorum. Hatta render moduna gelelim. Eevee render motorunda da görebiliriz. Bir tane şöyle bir ışık ekleyelim basitinden. Gücünü şuradan artırdığımızda camımızı net bir şekilde göreceğiz. Şimdi bunun üzerine bir tane materyal ekleyelim. Mesela ben diyelim ki şu dış kısmı işte pimapen yapılı bir materyalle oluşturacağım. Tamamen atıyorum yani bu kütüphanenin içerisinde var mı bilmiyorum. Yeni bir doku ekliyorum burada. Şu kısmı biraz genişletelim. Şuradaki surface kısmını kapatacağım. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bakın burada Material Library V X diye bir eklentimiz geldi arkadaşlar. Burayı açtığım andan itibaren kütüphane içerisinde bize hazır olarak sunulan materyalleri kullanabiliyoruz. Şuradaki Select a Library kısmından Sample materyali seçeceğim. Tıkladım buna. Bakın burada mesela Basic Glass, işte cam yani doğrudan. Ya da mesela bir arabanın boyasının tekstürü ya da işte seramik yapılar. Doğrudan burada materyal kısmında oluşturmuşlar. Şöyle aşağı doğru iniyorum. Bakın sahte cam var burada. Yine farklı materyaller var. Kendiniz de buraya ekleyebiliyorsunuz. Burada mesela şu Car Paint kısmına tıklayıp Apply to Selected dedim ben. Bakın böyle görünüyor. Bunun nasıl oluşturulduğuna da şuradan bakabiliyorsunuz. Shading kısmına geldim. Şu şekilde burayı büyütüyorum. Bakın araba boyasının materyalleri bu şekilde oluşturulmuş. Buradan neyin nasıl kullanıldığını da kendiniz kurcalayıp öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bu oldukça faydalı olacaktır. İşte Color Ramp eklemişler. Voronoi Texture eklemişler. Bunların ne işe yaradıklarını kendiniz öğrenmeniz için güzel bir olanak sağlar size. Mesela şu içerideki kısım cam olsun. Edit modda şöyle bir burayı seçmem gerekiyor. Şu kısımları açtıktan sonra Edit modda şuradaki yüzeyi seçiyorum. En alt kısma geldim. Kütüphanemi açıyorum. Temel cam yapısını ekleyeceğiz arkadaşlar. Apply to Selected diyorum. Bakın içerisi artık cam olmuş oldu. Gördünüz mü? İçerisi bildiğimiz cam oldu. Peki camı nasıl oluşturmuşlar? Tekrardan şöyle materyal kısmına gelip baktığımızda şuradaki slotlardan Basic Glass'ı seçtiğimde bakın Basic Glass materyali yani temel cam materyali bu şekilde oluşturuluyormuş. Mesela birden fazla Mix Shader kullanılmış, Transparent Shader kullanılmış ve böylelikle cam materyalini oluşturmuşlar arkadaşlar. Bize de sadece hazır olarak bunları kullanmak kalıyor. Şuradakileri yine kendiniz deneyip farklı dokular oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi yani bu öğrenme sürecinde şuradaki node'ların ne işe yaradığını öğrenmenize bayağı bir faydası olacağını düşünüyorum. Materyaller kısmında anlatmam gereken bir yerde ama buraya kalmış oldu arkadaşlar. Bu dersimizle birlikte materyaller konusunun sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde artık yavaş yavaş U V açma, işte daha böyle P B R materyalle U V'yi birlikte kullanma konularına değineceğiz. Birkaç tane yine pratik örnek planlıyorum. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.